Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videoda nicelikler ve değişimler temasının sayfa 143'teki ikinci alıştırmalarını birlikte çözeceğiz. Birinci sorumuzu okuyarak başlayalım. Elektrik devrelerinde kullanılan elemanlardan biri olan dirençler farklı değerlerde üretilebilmektedir. Tam olarak istenen değerlerde direnç üretmek zor olduğundan dirençlerin değerlerinde belirli bir hata payı bulunur. Bu hata payı tolerans olarak isimlendirilir ve yüzde olarak ifade edilir. Örneğin 500 ohm yanında artı eksi 2 gördüğümüzde bu değerde üretilen dirençlerin hata payı %2 olduğundan hata miktarında 500'ün %2'sini hesaplayarak 10 ohm olarak hesaplamış oluyoruz. Üretilen dirençlerin gerçek değerinin ise 500'den hata miktarını 10 bulduğumuz için 10 eksik, 500'den de 10 fazla olan kapalı aralıkta olabileceğini ifade edilebilir diye bize bilgi vermiş. Şimdi aşağıdaki soruları bu verilen örneğe göre cevaplayalım. Elektrik devresi elemanları satışı yapan bir firma 680 ohm artı eksi 5 değerinde dirençler üretmektedir. Yani biz 680'in neyini bulacağız ilk önce çocuklar? %5'ini bulacağız. Hata payını bulacağız yani. %5'ini bulmak için işlem yapalım. Sıfırları birbiriyle sadeleştirdik. 5'te de 10 sadeleşirse 2 gelmiş olur. Yukarıda 1 kalır. 68'i de 2'ye bölersek 34 ohm değerinde bir hata payı hesaplamış oluruz. Yani bizim üreteceğimiz dirençlerin 680'den 34 eksik ya da 680'den 34 fazla değere sahip olan bir direnç olması gerekiyor. Eğer bu istenilen standartlarda üretim yapacaksak. Şimdi biz bu fonksiyonun cebirsel temsilini yazacağız. Bir de grafiğini çizeceğiz. Şimdi cebirsel temsili için A şıkkını şöyle gösterelim. 680'den 34 çıkardığımızda 646 aralığın başlangıcı, 714'te 34 eklediğimizde aralığın son değerini bulmuş oluyoruz. Bu aralık bizim neyimiz? Tanım kümemiz. Şimdi tanım kümemizi bu aralıkta bulduk. Peki hata payı de alabileceği değerlerde fonksiyonumuzun görüntü kümesini oluşturacağı için hangi değerler olabilir? Sıfır hata olabilir ya da maksimum hata payını 34 bulmuştuk. 34'e kadar bir değer bulabiliriz. Yani fonksiyonumuz şöyle gösterelim. 646 ile 714 kapalı aralığından hangi kümeye gitmeli elemanlar? 0-34 aralığına gitmeli. Bu şekilde tanım ve görüntü kümesini yazmış olduk. Şimdi f fonksiyonun cebirsel temsilini oluşturalım birlikte.
Fx eşittir fonksiyonumuz. Bir bakalım ne istiyor bize, fonksiyon neyi ifade ediyormuş? Üretilen dirençlerin gerçek değerine bağlı hata miktarının değişimini bulacağız. O zaman diyelim ki üretilen direnç x ohm olsun. X ohm'dan 680'i çıkardığımızda ne yapmış olacağız? Aradaki fark bize hata payını verecek. Şimdi hata payı negatif olmayacağı için bunu mutlak değer şeklinde de ifade ettiğimizi söyleyebiliriz. Şimdi bu bize neyi veriyormuş? Tekrar bir daha soruya bakalım. Dirençlerin gerçek değerine bağlı hata miktarının değişim miktarını veriyormuş. Dolayısıyla biz fx'i cebirsel şekilde ifade ettik. Şimdi bir de bunun grafiğini çizmemiz gerekiyor. Grafik için fonksiyonda x ve y eksenimizi çizdikten sonra fonksiyonun x eksenini nerede kestiğini bulalım. Sıfırını bulalım yani. Mutlak değer içinde x eksi 680'i sıfıra eşitlediğimizde x eşittir 680 bulmuş oluruz. Demek ki 680'de fonksiyon sıfıra eşit oluyormuş. Peki tanım kümemizin başlangıcı neydi? Tanım kümemizin başlangıcı 646 değeriydi. O zaman buraya 646'yı yazdık. En son gittiği son değer neydi? 714'tü. Oraya da en sona da 714'ü yerleştirdik. Şimdi 680'de fonksiyon 0 oldu. 646'da neyi bulduk? Hata payını 646'dan 680'i çıkartırsak 34 ohm hata miktarını verecek bize. Bu noktadan geçecek fonksiyon. Bir de 714 için de yine 714 yazdığımızda hata payını 34 bulacağımız için bu noktadan geçecekmiş. O zaman bu üç noktayı birleştirirsek doğrusal bir şekilde biz de bu fonksiyonun grafiğini çizmiş olacağız bu soru için. Ve adını da yazalım şimdi buraya. Fx eşittir mutlak değer içinde x eksi 680. Böylece A şıkkını bitirmiş olduk. Bu arada şunu da söyleyeyim çocuklar. X eksi 680 yerine şunu yazanlar da olabilir. Bu da aynı şeyi ifade ediyor bizim için. 680 eksi x'in mutlak değeri de dersek yine aynı fonksiyonu yazmış oluruz. Çünkü mutlak değer olduğu için ikisi de birbirine eşit bu ifadelerin. Her ikisi için de aynı grafiği çizecektik yani. Şimdi B şıkkındaki soruların cevabını bulmaya bakalım. Nitel özelliklerinin incelenmesiyle ilgili bir tablo var karşımızda. Tanım kümesini sormuş. Zaten yazmıştık 646 ile 646,714 kapalı aralığı bizim tanım kümemiz. Görüntü kümesi de 0,34 olarak yazmıştık kapalı aralığı. 0,34 kapalı aralığı da görüntü kümesi. Fonksiyonun sıfırını bulmuştuk burada işlem yaparak. O da x eşittir 680'miş. Onu yazalım.
Fonksiyonun işaretine bakalım şimdi. Fonksiyonun işareti artı eksi aldığı değerlere bakarak yazıyorduk. Sadece 680'de fonksiyonun değeri 0 olduğu için pozitif değil ama onun dışında bu aralıktaki her sayı için pozitif değer alıyor fonksiyon. Yani biz şunu yazabiliriz. Kapalı aralık 646 ile 680 açık aralığı birleşim. Tekrar 680'den başlıyorum. Virgül 714'e kadar gidiyorum. Onu da kapatıyorum. Bu aralıkta pozitif değerli bir fonksiyonmuş. Sadece 680'de arkadaşlar fonksiyonun değeri 0 olduğu için pozitif değil. Diğer bu aralıktaki bütün sayılar için pozitif değer alıyormuş. İşareti bu. Maksimum noktalarını yazalım. Bu soruda maksimum iki tane nokta var. Birisi 646'ya 34 noktası, bir diğeri de 714'e 34 noktası maksimum noktaları. Minimum noktası da fonksiyonun alabileceği en küçük değer 680'de olduğu için x'i 680, y'si 0 olan nokta minimum noktası. Peki birebir midir? Şimdi biz birebirliği nasıl inceliyorduk? Fonksiyona böyle yatay doğru testi uyguluyorduk. Eğer uyguladığımızda iki noktada ya da birden fazla noktada diyelim kesiyorsa fonksiyon birebir değildir diyorduk. Gördüğünüz gibi iki noktada kesiyor. Dolayısıyla birebir değilmiş bu fonksiyon. Artan azalan olduğu aralıkları yazın demiş. Azalan olduğu aralık elimi aşağı doğru indirdiğim 646 ile 680 aralığı. Bunların hepsini kapalı yazıyoruz. 646 ile 680 kapalı aralığında fonksiyon elimi aşağı indirerek çizdiğim için azalan. 680'den başlayıp 714'e kadar giden kapalı aralıkta da elimi yukarı kaldırarak fonksiyon grafiğini çizdiğim için burada da artan fonksiyon olmuş oluyor. Bir sonraki sorumuzu okuyalım. İkinci soruda gerçek sayılarda fx eşittir 1 eksi 2x fonksiyonu bize verilmiş. Yine bir gx fonksiyonu tanımlanıyor fx yardımıyla. Fx'in diyor mutlak değer içine al, sonra da 3 çıkart. Bu fonksiyonu da gx olarak tanımlamış. G fonksiyonuna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Şimdi görüntü kümesini sıfırını, artan azalan olduğu noktaları bulmadan önce biz bir gx'i şöyle kenarda bir oluşturalım arkadaşlar. Gx fonksiyonu fx'in aldığı değerleri, yani 1 eksi 2x'miş fx fonksiyonumuzun cebirsel temsili. 1 eksi 2x'in mutlak değer içine alıp eksi 3 çıkartırsam gx fonksiyonunu çizmiş oluyorum. Şimdi benim bu fonksiyonu değerlendirerek buradaki şıkları da cevaplamam gerekiyor. Şimdi görüntü kümesini bulunuz demiş. Şimdi isterseniz bir grafiğini çizelim.
O grafikten de daha net bir şekilde görüntü kümesinin sıfırını zaten çizerken de bulmuş olacağız. Şimdi daha önce de demiştim size çocuklar, buradaki 1 eksi 2x'in yerine 2x eksi 1'in aynı şey olduğunu onun yerine 2x eksi 1 yazıyorum. 2x eksi 1 eksi 3'ün grafiğini çizeceğiz şimdi. 2x eksi 1 eksi 3'ün grafiğini koordinat sistemini çizelim. Neler gerekiyorsa işaretleyerek çizmeye çalışalım. Şimdi fonksiyonun x ekseni ve y ekseni olarak gösterdim. Şimdi buradaki fonksiyonun bir ilk önce sıfırlarını bulalım. Yani mutlak değer içinde 2x eksi 1 eksi 3'ü sıfıra eşitlediğimizde acaba x'i nerelerde kesiyor onu bulalım. Ne yaptık şimdi? Y'ye 0 verdik. Y 0 için x'i nerelerde kestiğini bulacağız. Yani sıfırlarını bulacağız. Buradan 2x eksi 1'in mutlak değeri 3 çıkmış oluyor. Sonuçta bir mutlak değer 3 ise bunu mutlak değerin içindeki 2x eksi 1 3 de olabilir. 2x eksi 1 eksi 3 de olabilir diyoruz. İki seçeneğimiz çıkıyor karşımıza. Buradan 2x eşittir 4'ten x eşittir 2'de kestiğine, 2x eşittir eksi 1'i karşıya artı 1 olarak geçirirsem eksi 2'den x'i de yine eksi 1'de kestiğini bulmuş oluyoruz. Eksi 1 köküymüş, yani sıfırıymış. Bir de artı 2 sayısı sıfırıymış. Bu iki sayıyı işaretledim. Sonra y'yi kestiği yeri bulalım bir de çocuklar. Buna da x eşittir 0 yazdığımızda buluyorduk. X'e 0 verirsek mutlak değerin içinde eksi 1, eksi 3 de dışarıda olduğu için onu yazdım. Y'nin değeri ne çıkmış olacak? Buradan hesaplayalım. 1 eksi 3'ten eksi 2 gelmiş olacak. Y'yi de eksi 2 noktasında kestiği için bir de burayı işaretledim. Buradan da geçecek. Şimdi fonksiyonumuzun bir sivri köşesi olması lazım. Mutlak değer fonksiyonlarında hep sivri köşe oluyor. Ben size şimdi bu sivri köşenin nereden ortaya çıktığını göstereceğim. Sivri köşeyi bulmak için de bu mutlak değerin içini 0 yapan sayıyı buluyorum. Buradan x eşittir 1 bölü 2 geliyor. Virgül, bir de y'nin yanında eklenme ne varsa eksi 3 olduğu için aynısını alarak y koordinatını da eksi 3 olarak gösteriyorum. Şimdi 1 bölü 2'ye eksi 3 de benim sivri köşem olacak. O zaman 1 bölü 2 burası, eksi 3 de burası. Bunları birleştirdiğim noktada benim sivri köşem olacak. Peki bunun yukarı mı aşağı mı baktığı, gerçi burada yukarı baktığı belli oluyor çünkü birleştirdiğim zaman bunlardan geçeceği için aşağı bakıyor olsaydı mutlak değerin önünde burada eksi bir işaret olması gerekiyordu. Eğer aşağı baksaydı. Şimdi ben bunun grafiğini çizerken eksi 3 ile 2'yi birleştirip bu tarafı çizmiş oluyorum. Yine bu 3 noktayı birleştirerek de Oradan da diğer kanadı çizmiş oluyoruz. V'nin diğer kısmını çizmiş oluyoruz. Böylece mutlak değer fonksiyonumuz gx eşittir ya 1 eksi 2x ya da 2x eksi 1 yazacağız. Hiç fark etmez. 1 eksi 2x de yazabiliriz. Eksi 3'ün grafiğini böylece çizmiş oldum. Ne yaptık? Sıfırlarını bulduk. Y'yi kestiği yeri bulduk. Sonra bir de sivri köşe diye bir köşe bulduk. Bu da tekrar bir daha size hatırlatayım. Mutlak değerli ifadenin içini sıfır yapan sayıyı x yerine yazıyoruz. Yanda eklenen eksi 3 artı 3 ne varsa onun aynısını da y kısmına ekleyerek böylece noktayı, sivri köşe noktasını oluşturmuş oluyoruz. Şimdi görüntü kümesini bulun demiş. Baktığımızda grafiğe fonksiyonun aldığı en küçük değerin eksi 3 olduğunu görmüş oluyoruz. En alt değerimiz eksi 3'te duruyor. Dolayısıyla görüntü kümemiz eksi 3 sayısından başlayıp artı sonsuza kadar giden tüm sayıları aldığımız küme olmuş oluyor. Sıfırını bulunuz demiş. Zaten soru içinde grafik çizerken sıfırını bulmuştuk. X eşittir 2 ile x eşittir eksi 1 fonksiyonu sıfır yapan sayılar. Yani bu fonksiyonun sıfırları. Dolayısıyla x eşittir 2 ve x eşittir eksi 1 diyoruz sıfırlarına. C şıkkında artan veya azalan olduğu aralıkları bulunuz demiş. Şimdi fonksiyonu elimi aşağı doğru indirdiğim yerlerde fonksiyon azalan diyorduk. Elimi yukarı doğru kaldırarak çizdiğim yerlerde de artan diyorduk. O zaman baktığımızda elimizi aşağı doğru indirdiğimiz yer 1 bölü 2 noktasına kadar, sivri köşeye kadar elimi aşağı indirerek çiziyorum. Dolayısıyla eksi sonsuzdan başlayıp x değerleri 1 bölü 2 sivri köşe 1 bölü 2 olana kadar bunu kapatıyorduk. Fonksiyon azalan, elimi aşağı doğru indirdiğim için. Sonra 1 bölü 2'den başlayıp tekrar artı sonsuza gidene kadar tüm sayılar içinde elimi yukarı kaldırarak çizdiğim için okların yönü yukarı doğru gördüğünüz gibi bu fonksiyon bu bölgede artan olmuş oluyor. Şimdi minimum ve maksimum noktalarını bulunuz diye sormuş. Minimum noktası sivri köşe yukarı doğru çıktığımız için tekrar en alt noktamız eksi 3'e kadar iniyoruz. 1 bölü 2'ye eksi 3 bizim minimum noktamız. Minimum nokta diyelim. Koordinatları 1 bölü 2'ye eksi 3 noktası. Peki maksimum noktası var mı bu fonksiyonun? Yukarıya doğru uzandığı için sonsuza doğru hep artarak yukarı doğru gittiği için o zaman maksimum noktası yok. Yoktur dedik. Böylece sorumuzu da bitirmiş olduk. Bu alıştırmaları da bitirmiş olduk arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.